Konuşalım bakalım. Dediğim gibi biraz önce konuğumuz var. Çok kıymetli bir konuğumuz. O da şimdi yanımda. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Nasılsınız? Ne var ne yok?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi de iyi gördük. Eğitimci Cihat Şener stüdyomuzda efendim. Konuşalım bu akran zorbalığı meselesini. Acaba bir fayda olur mu? Yani şu aslında mesele öyle değil mi? Diyelim ki ilkokula başlayan çocukların arasındaki yaş farkı artık bir yıl değil de en fazla 6 ay olursa önlenir mi bu akran zorbalığı az da olsa, ne dersiniz?
Yani bir tedbirdir. Önlenir mi'nin ucu açıktır.
Hı hı.
Önler mi? Bence pek önleyeceğini sanmıyorum. Ama bu tedbir alınmalıdır. Yani ne demek istiyorum? Bu konuda yapılacak ne varsa yapılmalıdır. Ama 6 ay, ama 5 ay, ama 4 ay. Şimdi <clears throat>
İlkokula başlayacak çocuklar arasındaki yaş farkı çok önemli mi? Neden önemli ya da?
ya önemli tabii, çünkü onlar da ilk kez bir araya topluca olma psikolojisi var ya, onların farklı yaşlarda olmaları sıkıntı yaratıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şey büyüklerde de yaratıyor. Mesela akşam okulları vardır. Çok farklı yaşlarda bireyler gelirler oraya.
Evet.
Hatta üniversitede bile bu vardır. Farklı yaşta olmak oraya aidiyeti azaltıyor. Dolayısıyla uyum sorunları da yaratıyor.
Hı hı.
Her yaşta bu vardır. Yani yaşı 20'nin üzerinde, 22'lerde, 23'lerde bile vardır bu. Ben akran zorbalığının sadece yaşla ilintili olmadığını düşünenlerdenim.
Hı hı. Başka hangi faktörler var mesela artıran?
Yani çocuklar fotoğraf çekerler, film çekerler, büyüklere bakarlar, büyüklerde varsa zorbalık oraya da yansır.
Örnek alırlar.
Yani
Biraz sosyal medyada bunu etkiliyor herhalde, öyle değil mi? O zorbalığı paylaşma hali var mesela şu anda.
her total medya artı sosyal medya artı aile içi ilişkiler artı anne baba, kardeş, kardeş zorbalığı diye bir zorbalık türü vardır. Yani küçük büyüğü kıskanır, büyük küçüğü kıskanır. Küçüğe biraz daha çok sevgi vardır. Kız erkekse bu sorun azalır. O kız idare edeceğiz. O işte öteki der ki ya ne yapalım oğlan çocuğu falan, ama aslına bakarsanız zorbalığı kökeninde yatan bir şey var.
Nedir o?
Bu akıl, fikir, zeka vesaire dediğimiz bir total yapı. Çok müsait değildir insan aslında zorbalık yapmaya.
Öyle mi?
Evet. Ama doğasında müsait değildir. O doğayı siz tertemizken 3 yaş, 4 yaş, çok da böyle zorbalıkla alakası yokken okul dediğimiz 20 kişi, 30 kişi, 40 kişi arasına koyarsınız.
Sonradan öğreniyoruz o halde.
Onlardan da içinden bir tanesi Halk arasında deyimdir o böyle hırt. <laughs> O biraz böyle ele avuca sığmazsa, onun işte kulağını çekerse, ötekinin ceketine yaparsa, ötekini iterse filan, böyle oyun alışkanlıkları yanlış yönlendirilmişse, sert davranışlar görmüşse yakın çevreden, aileden filan, onlar yansır.
Çıkarsa.
Çocuk ayna gibidir. Yansıtır. Gördüklerini uygular. Çocuk deyip geçmemek lazım. Çocuk çok önemli bir elemandır toplumda.
Hep söylenir ya her şey ailede başlar diye. O halde her şey hakikaten ailede başlar. Ya akran zorbalığının önüne geçmek istiyorsak öncelikle aileden başlayacağız.
Tamamen katılıyorum sana. Bir şey daha var. Bir atasözü daha var. Yaşken eğitilir.
Evet, ağaç yaşken eğitilir, öyle değil mi?
Dolayısıyla bu kararın akıllıca bir yolu var. Akıllıca bir yöntemi de var. Yaş gruplarını biraz daha bloke etmek. Çok farklı yaş grupları arasındaki geçişleri önlemek. Çözüm müdür? İyi niyetli bir yaklaşımdır. Çözüm olup olmadığı için şimdiden fikir yürütmek çok akıllıca gelmiyor bana.
Evet. Bu arada bunu görünce şu da geldi aklımıza bizim.
Uygulanacak, göreceğiz.
Ya ana sınıfında mesela okul öncesinde de aslında yine yaş farkı mesela 5 yaş grubuyla 4 yaş grubu bir arada eğitim alıyor. Aynı durum aslında orada da söz konusu herhalde.
Yani her yerde durum aynı.
Evet.
Aslında o bir yaş çok önemli değil. Ben size yani evet tabii kanayan yara şu.
Ama ilkokul için önemli demek ki yani böyle bir düzenlemeye gidildiğine göre.
Yaş gruplarını ne kadar birbirine yaklaşırsanız olma olasılığını azaltırsınız.
Evet.
Keserim demeyin.
Evet.
Çünkü yansıtıyor bu adamlar. Yaşı 5 de olsa 15 de olsa neyi yansıtıyorlar?
Ailesi.
Aileyi yansıtıyorlar, mahalleyi yansıtıyorlar, toplumu yansıtıyorlar, televizyonu yansıtıyorlar, televizyondaki diziyi yansıtıyorlar, sinemadaki filmi yansıtıyorlar. Bu adamlar ayna gibiler. Adamlar diyorum, adam yerine koyuyorum, yaşı ne olursa olsun. Hepsi cin gibidirler. Bir şey de söyleyeyim. Yani zorbalık sadece az zeki olanların yaptığı bir şey değildir. Rahmetli annemin bir sözü vardı. Ne doğrarsan tabağına o gelir kaşığına.
Çok doğru. Neyle karşılaşacağınız ona göre belli olur. Şimdi mesela bazı aileler şöyle de diyebilir. Biz evladımızı iyi yetiştirdik, iyi bir ortamda yetişti.
İşte yetmiyor.
Fakat gitti orada akran zorbalığına maruz kaldı. Yani bir de böyle bir durum var. Akran zorbalığı olmasa bile maruz kalıp mesela bunu söyleyemeyen pek çok çocuk da var.
Bu böyle olabilir. Çok haklısın.
İçine atan çok çocuk var.
Çok haklısın. Bu böyle olabilir ve o çocuğa yazık olmaktadır. Ama bu böyle olmadığı halde o çocuğu savunmak için de böyle şeyler uydurulabilir biz büyükler tarafından.
Doğru. Evet.
Çocuğumuzu koruma güdüsü. Hayır, benim oğlum yapmaz. Hayır, kesinlikle mümkün değil. Yapıyor.
Çünkü çocuğunuzun yetişmesinde tek etken siz değilsiniz.
Siz değilsiniz. Çevresi var, internet var.
Ya ne diyorsun kardeşim?
Hele şu aralar hocam çok internet de var. Mesela çocuklar oyun oynuyorlar ya internetten. Oradan arkadaşlarıyla görüşüyorlar. Anne babanın farkında değil. Oyun oynuyor diyor ama oyundayken konuşuyor. Kim bilir neler öğreniyor, neler duyuyor.
Sıralama yaparsan en etkileyeni bir numaraya nereyi koyarsın?
Aileyi koyduk herhalde.
Yok.
Neyi koyacağız?
Ben aileyi sonraya koyarım. Ben dijital medyayı koyarım. Yani internet, televizyon ve çocuk oyunları diye satılan bir takım kavgalar.
O halde bu akran zorbalığının önüne geçmek için bir, o noktaya bir kontrol gerekiyor herhalde. İki, ailelere bir çeki düzen vermek gerekiyor.
Evet. Evet.
Başka ne önerirsiniz?
Aynen öyle. Başka yani
Bu arada akran zorbalığı demişken siz de rastlamışsınızdır. Şimdi öğretmen zorbalığını bile gördük. Yani o görüntüleri siz de görmüşsünüzdür. <laughs> Korkunç görüntülerdi. Öğrencilerin öğretmene yaptığı o muamele.
sevgili kardeşim, bu evet, bizim güzel ülkemizde bu sorunları çözmekte gecikiyoruz.
Artık mesele o noktaya da geldi herhalde. Evet, ne yazık.
Bunlar sadece öyle birbirinden koparılarak çözülecek palyatif sorunlar değil.
Evet.
Bunlar çok komplike. Yani şu konuştuğumuz konu, biz günlerce kafa yorsak, konuşsak, yıllardır bu konular konuşuluyor zaten. Tedbirler de alınıyor. Yetmiyor bazı şeyler. Etkin olmuyor. Kimi eğiteceğiz? Biz eğitilmekten kurtuldu artık, yaşı 35'e geldi dediğimiz adamın tabanca ile gidip bana yan baktın diyen öbür adamı vurduğunu da okuyoruz.
İşte o adamı çocuk yaşta eğitmeliydik herhalde, öyle değil mi?
Geç kaldık işte.
35'inden sonra artık onu eğitmemiz oldukça zor.
Geç kaldık işte. Belki de o adamı eğitmişizdir o yaşta.
Bugün doğru.
Sonradan yaşam şartları onu o noktaya getirmiş de olabilir. Bilmiyoruz. Ama hiçbir şey yapmasak bile şu programlar, özellikle televizyonda bu konuların konuşulması böyle asık suratla, öfkeli, cezalandırıcı falan değil. Ya yapmayalım arkadaşlar. Daha yumuşak, daha soft. Senin kullandığın dil gibi. Bunlar etkindir. Aynı dili sen, ben ve öğretmen arkadaşlarımız ve yöneticilerimiz ve taksi şoförü ve
Bu dili hep beraber yayacağız, öyle değil mi?
bu bir ortak dil olmalıdır.
Evet, toplumsal olarak bunu yapmak zorundayız kesinlikle.
Biz çok öfkeli bir toplumuz. Bizim genetiğimizde bu var. Biz kavga etmeyi de seviyoruz en kötüsü. Evet. Bu dövüş sporları bizde çok yaygın. Çok gidiyor çocuklar. Mesela ya arkadaşım böyle enerji mi <laughs> boşaltılır?
Ama enerjilerini boşaltıyorlar hocam. İyi bir şey değil mi? Öyle derler. Yani spora gitsinler elbette.
Gözünü seveyim. Ya futbol maçı seyretmeye gidip futbol maçı seyretmek yerine ötekiyle kavga ediyorsun. Sen o zaman oraya maç seyretmeye gel.
Tabii.
Futbol örnek veriyorum. En çok kavganın çıktığı yer orası.
O halde toparlayacak olursak bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuştuğu mesele, yani artık eğitim yaşının ilkokullarda 69 aydan başlayacak olması iyi bir şey. Yani en azından akran zorbalığının önüne geçmek için parametrelerden biri.
En azından, çok güzel. En azından bir önemli adımdır. Bakanlık bu kararı almasaydı biz şu an bunu konuşuyor olabilecek miydik?
Evet, vesile de oldu, haklısınız.
Bak bu bir başlangıçtır. Yani neresinden başlarsak iyidir. Bu doğrudur. Eksik kalabilir. Uygulama yürüdükçe değişiklikler çıkabilir ortaya. Eğitim işi çok değişkenli bir iştir. Bir problemi çözmek için o problemdeki değişken sayısı kadar denkleminizin olması gerekir. Ben matematikçiyim.
Ki burada çok parametre var, çok denklemde çok şey var.
Yani siz iki tane değişkeniniz var diye iki tane denkleme ihtiyaç duyuyorsunuz. Burada değişken sayısı en az 10.
Evet.
Hala olmuyor. O iki tane yetmiyor.
Bu arada ben de konuyla ilgili kendimden bir örnek vermek isterim.
Ver.
Bir tecrübemi paylaşayım sizinle. Benim kardeşim de mesela birinci sınıfa başladığı zaman okulu sevmiyordu. Çünkü ben her şeyi biliyorum, gitmek istemiyorum demişti. Sonrasında işte öğretmenlerle birlikte karar alındı ve kardeşim sınıf atladı.
Heh.
İkinci sınıfa başladı. Hakikaten zihinsel olarak yeterliydi, akademik olarak da yeterliydi ama bedensel olarak ve fiziksel olarak geri kaldı.
Eyvah.
Ve o akran zorbalığına da aslında maruz kaldı. Şimdi ondan mesela tecrübe ediyorum. Birkaç yılda anca toparlayabildi. Yani o bedensel ve sosyal ilişkileri biraz zaman aldı toparlaması. İlk yılı mesela zor oldu.
Aramızda kalsın bir şey ekleyeceğim senin söylediğine. O hani biraz zaman aldı var. O biraz zaman aldı da biraz derinlere bastırılmış da olabilir o sonradan.
Kesinlikle. Artık muhtemelen böyle şeyler daha zorlaştı.
İnsan
Eskiden daha kolaydı belki sınıf atlaması çocuğun.
dediğimiz canlı o kadar böyle kuralların içine falan konulabilecek gibi bir şey değil. Yani bir bakıyorsunuz çok başarılı gidiyor. Yaş gelmiş atıyorum 23'e 24'e. Aa bir de kız arkadaşı var, erkek çocuk falan filan. Arkadaş yaş 30'da kavga dövüş birbirlerine girmişler.
Doğru.
Neyi paylaşamadınız? Bu çocuk şimdi kızın tarafı, kızın annesi babası diyorlar ki bizim kızımız melek gibiydi. Oğlan için de aynı şeyler geçerli. Kardeşim bizde boşanmalar artıyor. Niye ne oluyor? Biz neyi paylaşamıyoruz? Geç bu evlilikler için o zor bir kurum çünkü. Yani yolda yürürken yan baktın, omuz attın, bilmem ne kavgaları var. Yok sen bana öyle diyemezsin, ben sana bunu diyemem kavgaları var. Kavgacı bir toplum olduk. Bunun sebebi çeşitli olabilir ama bana kalırsa biraz da insanların kendi akıllarını kullanma becerilerinden kaynaklanıyor. Biz bence en zeki olanlarımız bile aklımızı kullanmakta geri kalıyoruz. Yaşamak öyle rastlantılara kalmış rastgele bir iş değildir. Yaşamak ciddi bir iştir. Bir şiirinde usta öyle der.
Evet.
Bunu ciddiye alacaksın der.
Rafadan, evet benim de aklıma şey geldi. Neydi? Rafadan yumurta ile limonata yapmayı ciddiye alacaksın diye meşhur <laughs> vardır ya bir yazı.
Bravo. <laughs> Gibi.
Evet.
Yani biz anne baba olarak, ben dede olarak, sen anne olarak Öğretmenlerimiz hepimiz bu olaya sahip çıkacağız.
Evet.
Bakanlık karar almış. Arkadaşım, Bakan Bey'in tek başına kararı değil ki bu. Bu bir ihtiyaçtan kaynaklanıyor.
Kesinlikle öyle.
Bunu hepimiz içselleştireceğiz. Ha diyeceğiz. Sayılara takılmayacağız. 65 yaşta yok, 65 ayda bilmem ne demeyeceğiz. Biz bir bakanlığın aldığı bu kararın nedenlerini kendi kafamızda düşünüp ihtiyaç vardı dedikten sonra bize düşen görevler nelerdirlere bakacağız.
Evet.
Yani toplumsal yaşam toplumsal kararlarla yürür, ayakta durur.
Evet.
Böyle hükümetin şunu yapacaksınız, bunu böyle olmaz.
Kesinlikle öyle. Bunu hep birlikte yapacağız. Hep birlikte başaracağız. Dili de ona göre geliştireceğiz.
Yani evet, paylaşımcı olacağız, dilimizi değiştireceğiz, yumuşayacağız biraz.
Sizin de vurguladığınız gibi. Evet.
Neyi paylaşamıyoruz ki?
Evet, çok haklısınız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz efendim kıymetli katkılarınız için.
Rica ederim. Ne demek, zevkli benim için.
Efendim Cihat Şener konuğumuzdu. Pek çok farklı konuya da değindik. Güzel aslında manşetler de çıkarmış olduk. Sağ olunuz efendim tekrar katıldığınız için.